Bak işte işi bilmemenin şeyi ne biliyor musun? Katıksız dondurma yazdırıyor, yanlış o. Dur şimdi bir şeye gelelim. Sen bana dedin ki duvar, ha tavana. Bak şimdi tavan deyince benim aklıma ne geldi biliyor musun?
Aslında olur.
Şimdi bak hayatım.
Hı.
Bak bunu görüyor musun hani?
Hı.
Bunlar tavanın. Ama bizim tavan basık olduğu için şimdi ben bunu sana tavana yapılmış halini göstereceğim.
Toca Boca.
Hı, bak. Tavana duvara yapıyorlar.
Hı.
Böyle duvara asıyorsun bunu. Tavana.
Nasıl olacak?
İple getiriyorlar, tavana asıyorlar bunu. O şeyler var ya hani bizim
Hı.
o şeylerle yapıyorsun, asıyorsun. Bak aha şimdi bak böyle asıyorlar. Şey var ya bak.
Güzel aslında, yapılabilir makinenin üstüne.
Tam böyle bir sıra. He?
Makinenin üstüne olur. Hani hiç kimsenin geçmediği makinenin üst sırası var ya, tavan.
Hı hı.
Oraya olabilir. Bunu böyle bir sıra atıp sonuna da ortaya atlayayım asabilir.
Bunun tavana asılmış da vardı. Sana onu göstereceğim ya. Ben onu sana gösterecektim. Sen şey dersin diye tırstım.
Ne dedin?
Hı?
Ne dedin?
Aşkım ya zaten dükkanın içi küçük, iyice daralır. Ama bu sene dışarıyı biraz renklendirmek istiyorum.
Hmm. Değil mi? Öyle bir düşünce bakma. Yeşil falan yaptırınca bayağı renklenir böyle.
Bakayım değil mi şimdi? Aşkım bak bu takım güzelmiş. Ne diyorsun?
Çok iyi.
Değil mi? Ben beğendim bunu.
Siyah olabilir.
Bak şu rengi de güzel ama. Şöyle üstündeki şu renge bak bir.
Taba gibi olur.
Bu rengi var. Mavi gibi bir tonu var gibi. Bak bu da güzel.
Bak şimdi bunda duvarlara böyle yapıyorlar.
Duvara değil de belki kadın asmak için iyi olabilir. Bence hangi rengi güzel?
Siyah.
Bu mavi mi?
Evet.
Mavi de kalmıyor yani. Aslında bak üstüne giydiği şey bana olur. Acaba takım mı ceket mi?
Ne o?
Üstündekine bak.
Hmm.
Böyle ceket gibi bak. Başta giyiyor siyah.
Hı hı. Gördüm gördüm.
Güzel değil mi?
Güzel. Senin şeyin boyundadır o. Ha bak gördün mü? Bu aşkım işte bak. Bak görüyor musun?
Tamam hayatım, gördüm anladım. Ne için çabalıyorsun? Gördüm.
Oha. Tanesi 800 liraymış aşkım. Bunun.
Gel.
10 tane alacağız 800 lira.
Bizim de planlıyoruz. Ahmet Davutoğlu'nun yeni yönetimi var. İçini sarı mı yapmış bu?
Aa.
Galatasaray.
Beşiktaş olur. Yani fark etmiyor ama bizim amacımız puan alabilmek yani ne olursa. Şu anda şampiyonluğu oynayan bir takımla oynuyoruz. Ama bizim de tabii ki şampiyonluk değerinde maçlarımız var. Bizim için de her maç bir final maçı. Bu maçlar aynı şekilde. Bizim amacımız bu maçları kazanmak. Başka bir düşüncemiz yok. Tabii ki kolay da bir maç değil. Onun için bizim tabii ki taraftarı da çağırmaya da gerek yok. Yani herkesin gelmesi gerekiyor. Maçımız gibi Fenerbahçe oynuyor.
Bir ustanın maaşına kadar gidiyor mu sen? Yok usta be, yeni yok makineyi mi getir? Bu makinenin hakkını yeme yeme. Bir ustanın nerede duruyorsun? Makinen sağ olsun. Sana payımı da getireceğim inşallah. Getirsin de karıştırmayalım. Şakaya otursun, paraları saysın. Bu ürün sadece 140 lira. Ulan olsun. Artı 4 lira koy. Niye mi? Pilav üstü döner yapıyoruz. Pilav yok içinde. Pilavı nerede bunun Ahmet? Daha ünlü oldu valla. Niye böyle oldu? Bir ustanın maaşını
Doğa yardım eder, sebze yasağı bahçedeki işlerine öyle kolay.
Selamünaleyküm çocuk. Amucan yok. Ustan nerede koçum?
Ben Aa, biraderimle saçımızı düzelteceğiz de. Tabii nasıl yapalım? Yanlar sıcak ve kurak, üstler ılık ve yağışlı. Yanlış anlamıyorum değil mi abi? Boydan yani. Yok.
1, 2, 3. Allah Allah, vatan millet Sakarya. Ketçap var mı şuraya? Güzel arkadaşlar bu. Bir şey deminki dediğiniz gibi vatan millet Sakarya. Ne yapıyor?